Manavgat halkına soruyoruz. Manavgat'ta değiştirmek istediğiniz ilk şey ne olurdu?
Aile çay bahçesi yapmak şu meydana.
Meydana çay bahçesi yapmak ha?
Evet.
Değil mi? Ne güzel olurdu burada olsaydı.
Özellikle belediye başkanı defalarca kez söylediğim halde gündeme bile almadı.
Valla Manavgat çok bakımsız. Gerçekten çok bakımsız. Yani memleketten buraya geldiğim zaman, ben aslen Diyarbakırlıyım. Doğma büyüme İstanbul. Memleketten buraya geldiğim zaman o kadar kirli buldum ki. Aşırı kirli buldum.
Evet.
Yani bu kadar coğrafyası güzel. Bu kadar hem ırmağı hem denizi. Harika bir coğrafyası var. Ama maalesef çok bakımsız. Yani ben gerçekten çok üzülüyorum.
Yaya geçidi olmasını isterim ben.
Değil mi? Çok az yaya geçidi var.
Tabii, evet, çünkü niye bak insanlar hep yoldan geçiyor.
Büyük bir kentsel dönüşüme ihtiyacı var Manavgat'ın.
Manavgat'ın yolları çok kötü. Yollar engebeli. Şahsen ben zorlanıyorum motor sürücüsü olarak.
Yağmur kanalları, ondan sonra e, elektrik, telefon e, ve su özellikle altyapılarını komple değiştirmek isterdim. İkincisi mutlaka ve mutlaka böyle bir e, büyük bir ilçeye doğalgazı getirtmek isterdim.
Skate park abi.
Skate park abi. Abi büyük skate park istiyoruz ya.
Peki siz ilk neyi değiştirmek isterdiniz? Yorumlarda bekliyoruz.